I wanna shoot, baby. shoot, shoot, baby. shoot baby. Arkada Biden be. Yer aslanım. Hak edersin. Dopinder. Pool. Dead. Evet. Bu şık kırmızı kostüm niye Bay Pool? Ha, bugün Noel ne de olsa Dopinder. Yaramazlar. Listemden birinin peşindeyim. Şimdi siz diyorsunuz ki bu ne biçim süper kahraman filmi kostümlü adam herifi şiş baba çevirdi falan filan sürpriz. Bu bildiğiniz süper kahraman filmlerinden değil en iyisi bu kırmızı tayta sokuşturulmamdan öncesini anlatayım. Bay Wilson geçenlerde size ileri ve kanser teşhisi kondu. Bununla savaşabiliriz. Peki şimdi size seni iyileştirebiliriz ve çoğu insanın hayal bile edemeyeceği yetenekler verebiliriz desem. Televizyondaki pazarlamacılar gibisin. Ama ürün dandik. E, rende seti gibi. Hatta shaker falan. Seni bir daha göremezsem seni sevdiğimi unutma. İşin bittiğinde dönüşmüş hücrelerin her şeyi iyileştirecek. Hala seni süper kahraman yaptığımızı sanıyorsun. Aslında süper köle yapıyoruz. Ah hadi ama beni burada bu hormonlu bacıyla yalnız mı bırakacaksın? Bana ne yaptılarsa vücudum yenilmez hale geldi. Ama suratın Oo. Oh. Halime bak. Ben... Bak oğlum bak. E, yok yok istemiyorum. Aynen öyle. 2016'da. Ben süper müper değilim. Kahraman hiç değilim. Ama en azılı düşmanımın sevgilimin peşinde olduğunu öğrenince süper kahraman olma zamanım gelmişti. <laughs> Müziği alayım. Go, ah! go, Sana dur deme zamanı geldi Deadpool. Bu X-Men saçmalıklarına hiç gelemem kolasız. Ayrıca kimsenin canı yanmadı ki. O sayılmaz çünkü ben gelmeden önce buradaydım. Büyük güç. Birçok rol oynadım. Muhtaç kadın onlardan biri değil. Büyük sorumsuzluk getirir. Bu adamı gördünüz mü? O galiba ocağı açık unuttum ya. Deadpool. Benim için fazla erkeksin ablacığım. Seninle bu arkadaşı ilgileneceğim. O zaman sana bu arkadaşı verelim. Rahat ol ya sen tweetini yolla. Hadi bakayım. Ezuniyet günü bununla yatmaya çalışan çocuğa yazık be. 12 Şubat'ta.